Abi buradan bir diğer konuya geçeceğim. Sosyal medyada bir video gündeme geldi. Mr. Beast olarak bilinen YouTuber'ın çıkarttığı çikolata Türkiye'de 260 liraya satılmaya başladı.
Evet, o videoyu gördüm. Yayınlamadık hiçbir yerde. İlk defa burada bahsedeceğiz. O çocuğun heyecanı. Yani işte biz bir izleyelim şu videoyu, üstüne konuşalım istersen.
Mr. Beast'in çikolatası dermiş ve ben onu alacağım. Heyecanlıyım. Bakın tam burada. Bakın sokta. Hemen koşun alın.
Şu mu? Onu da verdim. Kartla mıydı? Nasıl gidiyor okul?
İyi abi.
Vay be.
Alacağım abi.
Adam nasıl çikolataymış ya? Bu çok güzel bir şeye benziyor ya.
Ay bak parası burada.
Okutabiliriz.
Kat.
Hocam bu çok pahalıymış ya. 260 liraymış.
Babam isim verdi. Dur.
İyi o zaman.
Gidebilir miyim?
Alabilirsin bunu.
Tamam. Görüşürüz abi.
Şaşırtıcı. Tamamdır.
Arkadaşlar aldık. Aldık.
Bir ara parası yetmeyecek diye bayağı korktum. Bir dolu paraya avucunda getirmiş verdi. Bu arada merak edenler için söyleyeyim. Çikolata sıradan bir çikolata. Yani ekstra bir şey yok. Mr. Beast markası ve reklamları işte çocukları etkiliyor. İngiltere'den de soran arkadaşlarımız, dostlarımız olmuştu geçen aylarda. Türkiye'de çocuklar arasında bir süredir böyle bir akım var bu çikolataya karşı. Bazı yerlerde 400 liraya falan Türkiye'de satıldığı söyleniyor. Bana sorarsanız bu ürünün bu fiyata satılması tek kelimeyle dolandırıcılık. Bu ürünler dünyanın her yerinde 2 birim fiyatla satılıyor. Yani Avrupa'da 2 euro, İngiltere'de 2 pound, Amerika'da da 2 dolar civarına denk geliyor. Tabii kur farkı olduğu için Türkiye'de 40-50 kat kur farkı uygulasanız bile bu ürünün işte yine de ne olursa olsun 100 lirayı geçmemesi lazım ama yok. İlla 3-5 kat fiyat uygulayacaklar ki rahatça bu ithal ürünlerden fahiş karlar elde etsinler. Çocuklar da işte bir şey sanıp böyle koşa koşa gidip almışlar. Gıda direktifine özel bir detay da verelim bu çikolatayla alakalı. Bu ürünler geçtiğimiz yıllarda farklı bir ambalajda, farklı bir formatta satılıyordu. Aslında ismi, markası aynıydı ama işte PR'ı nasıl yaptığınız önemli. Adamlar orada bir mantık değişimi yaptılar. Bakın o ilk hallerini de bize özel, gıda direktifine özel gösterelim. Böyle bir ambalajdı. Evet, hiç havalı değil ama ilginç bir detay. Ürünün içeriği çok daha iyiydi. %44 kakao içeriği ve hiçbir katkı maddesi olmayan bir ürün. Hatta ambalajda belki fark ettiniz. Çayırda otlayan ineklerin sütüyle yapılıyor yazıyor. Peru'da yapıyorlardı bu ürünü sanırım. Bugün nerede yapılıyor bilmiyorum. Bugün o kapış kapış giden ambalajı yenilenmiş, PR yapılmış. İşte bu çocuklarımızın koşturduğu çikolatalardaysa bu geçen yılki üründen daha havalı ambalajlar ama %30 kakao kuru maddesi var içinde ve süt tozu falan kullanmışlar. Bir de bunu bazı YouTuber'lar hemen böyle paket açılışı falan yapmışlar. Popüler ürün ya.
Sıradan bir sütlü çikolata olduğunu görünce de diyecek çok da bir şey bulamamışlar. Çok güzel falan diye geçiştirmişler. Allah akıl fikir versin, ne diyelim. Bu ürünleri çok gözünüzde büyütmeyin. Fiyatları çok büyük ama kendileri değil. Lütfen bu ürünler de dahil, çocuklarımız da dahil, İçeriğine bakmadan ürünleri tercih etmemeye çalışalım. Ama işte bu havalı ambalajlar, PR'lar ister istemez etkiliyor herkesi.